İşçi iş günleri ve saatlerinde yalnızca işini yapmakla yükümlüdür. Trafikte yaşanan istisnai durumlar bir tarafa, işe geç gelmek, özel işler için telefon görüşmeleri yapmak, gazete okumak, iş saatlerinde bulmaca çözmek, internete gidip girip meşgul olmak, verimsiz çalışmak, işleri gereksiz ertelemek ve benzerleri, sevgili kardeşlerim, kul haklarına girmektir. Halal kazanca haram bulaştırmaktır. Bu gibi suistimallerin kamu sektöründe olması daha bir günahı müciptir. Çünkü halallik alma imkanları yoktur.